Yahudi takviminde Adar yani 7 günde olan Moloch için kurbanı açıklar mısınız?
Molohiç.
Moloch konusundaki Moloch'la ilgili veya Moloch kurban konusunu soruyorlar.
Ha, Yahudilikte kurban var. Eğer kurbanı soruyorlarsa.
7 gün yani 7 olan günde demişler.
Soru biraz kapalı.
Kaan Topsakal sormuşlar. Ben de pek anlayamadım.
Yani Yahudilerde kurban var ama
Zaten kurban İbrahim peygambere gelmiyor mu?
Evet.
Olduğu için.
yani
Yahudiler nasıl keserler?
Tek çeşit kurban mı var orada?
şöyle
Yani yoksa birden fazla mı?
Koç.
Yani
Koç var.
çok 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 değişik kurbanlar var.
Ram.
Ama hayır, İbrahim
Mesela ilk
Ram.
peygambere gelen koç.
yok yok.
İbrahim Peygamber'i bizim literatürümüzde mesela peki Cemil Bey'in söylediğinden <laughs> başlayalım isterseniz.
Ya şimdi Yahudi kurbanını anlatsanıza bir.
Evet.
Tevrat'taki geçen ifadelere göre İbrahim Peygamber'in kurban ettiği İshak Peygamber. Bizim İslam
Kurban ediyor mu İshak peygamber?
yani bu ifade var, yerine koç veriliyor. Fakat İslam geleneğindeki doğru olan ifade de bu.
İsmail.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de bu şekilde ve Yahudi geleneklerini de düşündüğümüz zaman aslında İshak'ın değil İsmail'in kurban edildiği ortaya çıkar.
İsmail'in oldu.
Çünkü zannedersem Tevrat sonraki dönemlerde yazılınca İsmail yerine Yahudiler Tevrat'a İshak şeklinde dahil ettiler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Saffat suresinde geçer İsmail'in kurbanıyla ilgili.
Bu ciddi iddia yalnız.
Evet. Bu Ezra sonrasında.
Ezra döneminde yazılan tabi. Mesela Kur'an-ı Kerim'in Saffat suresinde İbrahim Peygamber'in oğlunu kurban etmesiyle ilgili olaylar anlatılır. İsmail'in ismi zikredilmez ama anlatılan tamamen oradaki bahsedilen kimse İsmail'dir. Kurban edildiği sırada muhtemelen 12-13 yaşlarında olduğu ifade edilir. Bu olay anlatıldıktan sonra 105. ayet yanlış hatırlamıyorsam ve beşşernahu bi İshak. Biz onu İshak'la müjdeledik diyor. Yani yukarıda kurban ettiği kardeşini anlattıktan sonra hemen bir sonraki ayet-i kerimede onu İshak'la, yani bir sonraki çocukla müjdelediği ifade ediliyor. Fakat Yahudilerin bu bir tahrifi veya Tevrat'a sonradan sokuşturulmuş bir bilgi olarak kabul etmek lazım. Çünkü Yahudilerde birinci çocuk çok önemlidir. Behor dediğimiz evlendikten sonra doğan çocukların ilkinin erkek olması Yahudilerde ayrı bir öneme sahip ve bizim bildiğimiz İbrahim Peygamber'in de doğan ilk erkek çocuğu İsmail'dir.
Ama İsmail'in annesi Yahudi değil.
Hacer, Mısırlı bir cariye.
Hacer.
Mısırlı ama yani orada o
Mısır.
Sara.
bakımdan reddetmiş olabilirler mi?
İşte burada da cariyeden doğma red vardır ama tabi Yahudi geleneğinde cariyeler de aynen aslında gelenekte yine hanım gibidir.
Çünkü anne önemli.
Yani bakmayın biraz tabii çocuk ilk doğan da
Önemli olan çocuk değil mi orada? Eş değil.
Ben onun için sormadım. Yahudi adetine göre
İsmail peygamber olduğu için,
Şu kurbanı bir bağlasın da.
anne önemli ya.
evet,
Anne önemli onun için.
Söylemezsiniz. Evet.
ilk doğan İsmail olduğu için İlk evlat İsmail olması hasebiyle, yani Yahudi gelenekleri açısından da düşünüldüğü zaman kurban edilen kimsenin İsmail olması daha doğru gelmektedir. Ve daha doğru bir bilgi olarak kabul etmemiz lazım. Mabedin yapılmasından sonra asıl kurban başlıyor.
Yıl, dönem,
Milattan önce 950'ler Süleyman Peygamberle beraber.
Kudüs'teki mabet yani.
Evet, Kudüs'teki mabet. Ondan sonra artık
Yani pardon, bugün altında ağlama duvarı, üstünde Mescid-i
Ağlama duvarı.
Mescid-i Aksa'nın bulunduğu, Sar'ın bulunduğu, evet.
Aksa ve Kubbetü Sahra'nın bulunduğu alan. Evet.
Ondan sonra her vakitte bir mezbah dediğimiz mabedin kurban takdim edilen yere bir canlı takdim edilmesi, yani kesilmesi ve atılıp yakılması şeklinde bir gelenek başlıyor Yahudilerde bu kurban. Fakat bu mabedin yıkılmasından sonra ortadan kalkıyor. Günümüzde artık Yahudiler mabet ayakta olmadığı için kurban kesmemektedirler.
Ekranda Kubbetü Sahra'yı görüyoruz efendim. İlkgün Hanım. O değil de duvar var ya, hani onu koyalım.
Ağlama duvarı.
Ağlama duvarını. Hocam peki şeylerde nedir?
Peki bir şey sormak istiyordum.
Yahudiler şimdi ne zaman keserler?
Şu anda kurban yok.
Kesmiyorlar.
Kurban kesmiyor.
Yok, ilk.
Mabet yıkıldığı için,
Onları yerine
Mabet yok ki.
Bitti.
evet, onun yeri <laughs>
Müslümanlar kesiyor. Yani Müslüman adeti oldu. Ben onu bir şey sormak istiyordum.
Hocam Goyim nedir?
yalnız kurban yerine, affedersiniz Cemil Bey, kurban kalktığı için affedersiniz, uşlema parim safeteynu diye bir ifade vardır Tevrat'ta.
Şöyle bir şey var mı? Size çok önemli şunu sormak istiyorum.
Yani mabet döneminde kesmiş olduğumuz kurbanların yerine artık biz dua okuyacağız şeklinde kurbanın yerine günlük ibadetlerde yapılan duaları okumaktadırlar.
Peki şöyle bir adet var mı? Bu da benim babamdan duyduğum bir şeydi ve öyle yapardı.
Kurban yerine dua almıştır.
Kurban ilk büyük erkek çocuk için kesilir.
Behor.
O da
Nedir ismi?
Behor.
Behor.
Evet.
doğduktan sonraki ilk kurban bayramında bir kere kesilir.
Hangi Kurban Bayramı bu?
Ondan sonra doğduğundan ilk erkek çocuğunuz doğduğundan,
Sizde.
evet doğduğundan, hayır bizim kurban bayramı ama babamın anlattığını anlatıyorum.
Kurban Bayramı bizim Kurban Bayramı mı? Ne zaman o?
Hangi adete bağlı bu diye onu sormak istiyorum.
Yani İslam,
İslam hangi adete bağlı? Acaba bize ait, hani Selaniklere ait bir adet mi yoksa şeye mi ait?
yani biz,
İlk kurban bayramında, doğduğundan sonraki ilk kurban bayramında bir kurban kesilir ve ondan sonraki farz değildir. Sonraki isterse kesilir ama kesilen kurban hep ilk erkek çocuğu içindir diye.
Yani ikinci erkek çocuğuna kurban kesilmiyor.
Ha, ikinci erkek çocuğuna kurban kesilmez.
yani burada ilk erkek çocuğuna kurban kesilmesi Yahudilikten kalan bir adet gibi düşünülebilir.
İlk erkek çocuğuna kesilir. Onu sormak için.
Çocuk doğduktan sonra kurban kesilmesi ise İslamiyet'teki, evet, işte kurban da aslında normalde bir Müslümanın kurban kesmesi gerekiyor.
Ha, çocuğun ilk kurban bayramında.
Yani bu Müslümanlık ve Yahudiliğin karışımı gibi geliyor.
Fakat işte biraz
İşte onun için sordum.
Selanik'ten.
şey karışıklığı muhtemelen ondadır.
Onun için sordum.
Yani erkek çocuk doğduğu için kurban kesilmesi mesela İslam geleneğinde de var. Daha doğrusu çocuk doğduğu zaman akika kurbanı.
Evet.
Mesela Peygamberimiz kız çocuğu için de var.
Kız çocuk.
Mesela Peygamberimiz Torunları doğduğu zaman Hazreti Hasan ve Hüseyin için iki koç kurban ettiği rivayet edilir hadis kaynaklarında. Kız çocukları için de bir kurban kesildiği ifade edilir. İşte Sabataistler zannedersem Yahudi geleneğiyle İslam geleneğini bu şekilde birleştirmişler gibi geliyor.
İşte bunu, hayır ben onun için sormak istedim çünkü o böyle ilk söylendiğinde
Bir harman.
Evet.
bana da mesela hep o ilk erkek çocuğu doğduğu zaman o çocuk için ona gelen ilk kurban bayramında bir kurban kesilir ve ondan sonra kesilmesi farz değildir. Kesilebilir, sünnettir ama o her zaman için ilk erkek çocuğu içindir.
Yalnız evlendikten sonra doğanların ilkinin erkek olması. Burada bunu ifade etmek lazım. Yani karı koca evlendiler. Kız çocuğu doğdu. Daha sonra erkek doğduysa Yahudilikteki behor hakkını kazanmıyor.
Valla benim babam ablamı hiç kabul etmediği için yani ablamı doğduğundan itibaren neredeyse denize atıyormuş.
Sadece çünkü Yahudiler <laughs> yani o
Kız
Erkek olmadığı için.
Efendim beni nasıl uyarıyorsunuz?
olduğu için. Sonra da cezalandırmış sonra biliyorsun sürmeli bir adamdı.
Selanik göçmeni bir ailenin çocuğuyum.
Onun için.
Lütfen dönme sözcüğünü kullanmayın, doğru bir terim değil.
<laughs> avdeti.
Sizi bu konuda uyarıyorum diyorlar. Şimdi dönme, Selanik dönmeleri.
Neyi? Evet.
İpekçi ailesinin bir mensubu hiç şey yapmıyor. Normal efendim dönme doğru bir terim değilmiş.
Nesi doğru tabi?
Avdeti desem kimse anlamayacak.
Hayır, dönme derken şöyle bir şey var. Yani bunu buradan izah etmek de gerekiyor. Çünkü Yahudilikten de dönenler var İslam'a. Bir sürü Güneydoğu ve Doğu'da biliyoruz ki Hristiyanlıktan, Ermenilikten de Müslümanlığa dönen de var.
Evet.
Affedersiniz şamanlıktan da dönen var. Herkes belli bir tarihte dönmüş ve biraz evvel de onu söyledim. Dönerlerken de eski örf, adet ve inanışlarını da onun içine katmışlar.
Belki burada seyircinin,
Yani çok bir farkı yok bunun.
Evet.
evet seyircinin
Bir ara vermemiz isteniyor.
Dönme kelimesinin ayrıca şeyini de çok bulamıyorum.
yani Osmanlı döneminde avdeti diyorlar.
Benim avdeti evet.
Abdeti, hayır zaten şöyle abdetiler, yalnız belki de orada bir yanlış mı var?
Sonraki
Yani onu size kullanarak, çünkü bu kelime umumiyetle Selanikler için kullanılıyor.
Evet.
tabii Selanik'te ortaya çıktı.
Ama bence son
Selanikler
Benim
zamandaki popüler literatürle de ilgili.
için kullanıldığı için neden Selaniklere? Mesela biraz evvel beyefendi söyledi, bilmem ne oğulları söyleyin Hristiyanlıktan döndü,
Mihailoğulları.
Mihaloğulları.
işte büyük Mihailoğulları Hristiyanlıktan dönüyor, onlara dönme denmiyor.
Mihailoğulları. Döndü diyoruz.